Birlikte elimize kitaplarımızı alıp ebeveynler olarak onlara örnek olabiliriz. Kitap okuma alışkanlığını da kazandırabiliriz. Son günlerde çok fazla konuşuluyor. Çok önemli çünkü. Aslında gündem o, koronavirüste maske kullanımı ama İzmir'de maske temin edemiyoruz diyorsunuz. Biz de işte tüm bu soruların cevabını almak için İzmir'de neden maske yok? Uygulama yeni mi başladı? Eczanelerden ücretsiz nasıl alacağız? Ee, tek kullanımlık mıdır? Her seferinde e, yeni bir sipariş mi vereceğiz? Hepsini konuşacağız efendim. Şu anda hattımızda hem Konak Belediye Meclis Üyesi hem de eczacı Sayın Barış Özgen var. Hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Hoş bulduk Senem Hanım.
Kolay gelsin Sayın Özgen.
İyi, sağ olun. Sizlere de kolay gelsin. İyi yayınlar diliyorum. Ee, ekranları başındaki bütün e, vatandaşlarımızla sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Yaşadığınız sıkıntıları çok teşekkür ediyoruz efendim.
Buyurun.
Biz de sizi sevgi ve saygıyla selamlıyoruz. Sağlıkçılardan hiçbir farkınız yok bizim gözümüzde. Ama bu maske hadisesinden dolayı sanki günah keçisi gibi oldu eczacılar, eczaneler. O yüzden bu konuyu aydınlatalım istedim. Çok fazla mesaj alıyoruz çünkü. Yorumlarda da çok fazla oluyor. Şimdi e, öncelikle şuna bir açıklık getirelim. Ankara ve İstanbul'da dağıtımı başlamıştı ama İzmir için pazartesi günü zannediyorum e, gelmeye başladı eczanelere, değil mi maskeler?
Salı günü e, aslında sabah e, eczanelere gelmeye başladı. Öğleden sonra da mesajlar gitmeye başladı.
Hı hı.
E, süreç İzmir'de bu şekilde başladı. E, şu anda da e, devam ediyor. Hatta e, çarşamba günü e, bugün itibariyle yeni bir parti daha geliyor şimdi eczanelere.
Hı hı.
E, bu şekilde devam ediyor süreç.
Ama İzmir'de bildiğimiz kadarıyla şu an için merkez eczanelere dağıtım var. Ee, diğer bölgelere dağıtım e, peyderpey mi yapılacak? Farklı günlere mi bölünecek? Yavaş yavaş mı olacak?
Şimdi evet, e, İzmir merkez için geçerliydi. Bugünden itibaren, şimdi tabii yayına katılmadan önce ben dağıtım kanallarıyla da e, görüşmeler yaptım.
Hı hı.
E, bugünden itibaren ilçelere de, İzmir'in ilçelerine de e, maske dağıtımı başlayacak.
Hı hı.
E, aslında şöyle başlayabiliriz konuya e, Senem Hanım. E, evet, bu süreçte, yani bu pandemi sürecinde en çok konuşulan konu maskeler.
Hı hı.
Çünkü neden? Bu süreçteki en önemli ekipman maske. Biliyorsunuz artık ülkeler kendi aralarında resmen maske savaşları başlamış durumda. Mas- birbirlerinin maskelerine el koyuyorlar. E, çünkü hakikaten çok kritik bir ekipman. Şimdi biz ülkemizde de e, gerçekten bu pandemi sürecinin şu anda en kritik günlerini yaşamaktayız. Salgının en akut dönemini yaşamaktayız. E, ve bu maskeler konusunda da biliyorsunuz altı Nisan'da yapılan bir açıklama doğrultusunda e, Türkiye'de maske, parayla maske satışı yasaklandı.
Hı hı.
Evet.
E, daha sonra bu maskelerin nereden dağıtılacağı e, gündeme geldi. E, ve son e, etapta da eczanelerden dağıtılmasına karar verildi.
İşte orada bir kaos oluştu aslında.
E, tabii
Vatandaşın kafası o noktada karıştı. E, marketlerden mi alacağız, eczanelerden mi alacağız? Şimdi bu karar çıktı ama eczanelere maske gönderilmemişti henüz karar çıktıktan sonra. Kodlar geliyor vatandaşa ama eczaneye gittiğinde ya eczane haberim yok ya da elimde maske yok diyor. Doğal olarak İzmir'de özellikle bu kaos çok yaşandı.
şimdi şöyle, aslında altı Nisan'da açıklama yapıldıktan sonra biliyorsunuz ilk maskelerin eczane, İzmir'de ilk eczanelere gelişi on dördü sabah.
Hı hı.
Yani burada da bir sekiz günlük süre geçti. İstanbul, Ankara'ya birazcık daha önce gitti.
Evet.
Ee, tabii şimdi böyle kritik zamanlarda, böyle kritik süreçlerde e, bazı kararlar verilirken, uygulamalara geçilirken gerçekten çok hassas ve çok dikkatli olunması gerekiyor Senem Hanım. E, çünkü buradaki verilecek e, kararlarda yanlış yapma riskiniz, yapılan uygulamalarda yanlış, eksik yapma lüksünüz yok. Çünkü bu hakikaten insan hayatını e, etkileyen, e, dünyanın e, gördüğü e, en büyük pandemilerden birisi şu anda ve de ölüm oranlarının da özellikle biliyorsunuz altmış beş yaş üstü, seksen beş yaş üstünde çok yüksek olduğu bir dönemdeyiz.
Dün de, dün de çok özür diliyorum, dün de ölü sayısında pik yaptı Türkiye.
Dolayısıyla burada şimdi kararlar alınırken
En yüksek sayıya dün ulaştık. Yani çok ciddi bir olay aslında.
doğru, şimdi tabii süreci incelediğimizde şu anda Dünya Sağlık Örgütü'nün de biliyorsunuz e, dün bir açıklaması vardı. İngiltere ve e, Türkiye'de vaka sayı, e, vaka sayılarında artışımız devam ediyor. Şimdi onun için dediğimiz gibi zaten bundan e, iki hafta, üç hafta önceki süreçte de bu haftaların, bu günlerin çok e, kritik günler olduğu zaten e, bütün e, bilim adamları tarafından, bizim bilim kurulumuz tarafından da açıklanmıştı. Dolayısıyla böyle dönemlerde karar alırken e, çok dikkatli olmak lazım, çok hassas olmak lazım. Bilimin ışığında ortak akıla e, e, kararlarımızı alıp uygulamak lazım. Aksi takdirde halk mağduriyeti oluşuyor. Şimdi maske olayına geldiğimizde altısında biliyorsunuz bu e, maske yasaklandı, açıklandı. E, dediğim gibi sekiz gün sonra ayın on dördünde İzmir'e geldi. Şu anda birçok ilde e, maske yok, maske satışı da yok.
Hı hı.
Dolayısıyla bu geçen süreçte hele hele düşününüz, ondaki mesela sokağa çıkma yasağını düşünecek olursak altısıyla onu arasında maske satışı yapılmadı. O gece o iki saatlik süreçte kuyruklarda gördük bir sürü insan maskesiz, e, bir sürü insan e, izolasyona uymamış, sosyal mesafeyi korumuyor.
Tedbir almadan çıkmıştı.
Tam bir kaos ortamı söz konusuydu. E, dolayısıyla burada böyle bir mağduriyet e, maalesef oluştu. Aslında devletin böyle önemli bir süreçte e, vatandaşına bedava maskesi, e, maske dağıtmak istemesi son derece olumlu, son derece yerinde bir karar. Ancak hiçbir altyapısı olmadan, hiçbir e, hazırlık yapılmadan e, devreye girmesinden dolayı e, bazı mağduriyetler maalesef oluştu. Şu anda da e, devam ediyor aslında.
Evet, uygulamada bayağı bir sıkıntı oldu. Hatta ben gelen mesajlarda eczacıları suçladığını görünce vatandaşların, o yüzden bir eczacı olarak sizi konuk etmeyi uygun buldum. Ne sıkıntılar yaşadığınızı bilsinler. Evet, altısında böyle bir karar açıklandı ancak altısında hemen eczanelere ücretsiz dağıtılacak maskeler gelmemişti.
Evet.
Belki şöyle olabilirdi, böyle bir karar alınmadan birkaç gün önce eczanelere bunun stokları yapılabilirdi. İşleyiş böyle devam edebilirdi. Sanki son dakika e, gelişmesi gibi çıktı karşımıza. Sonrasında mağduriyetler ardı sıra geliyor. Şimdi E-Devlet'ten başvuru, E-Devlet'ten başvuru yapıyorlar.
Çalıştığımda bu zaten.
Kod bekliyorlar. Kod geldikten sonra eczane ismiyle mi yönlendiriliyor halk, yoksa bulunduğu e, civardaki herhangi bir eczaneye gidebiliyor mu?
Şimdi e, yirmi ila altmış beş yaş arasında biliyorsunuz e, bu eczanelerden ücretsiz maske veriliyor.
Evet.
Bunun için e, E-Devlet'e başvurmalarına gerek yok vatandaşlar.
Hı.
E, vatandaşların cep telefonlarına direkt e, mesaj geliyor ve bir kod geliyor. Bu kodla eczaneye e, geliyorlar e, ve biz bunu reçetem sistemine giriyoruz. E, on günde beş tane e, bir kişiye maske veriyoruz. Şimdi
Peki burada şimdi çok önemli.
evet.
Uzmanlarla e, bu örtüşmedi açıkçası. on güne beş maske ve zannediyorum o maskeler tek kullanımlık değil mi Sayın Özgen?
Kesinlikle haklısınız Senem Hanım. Ee, bunu biz de meslek örgütü olarak, eczacılar olarak, sağlık e, çalışanları, sağlıkçı olarak biz de dile getiriyoruz. Bunlar kullanat maskeler.
Evet.
Ee, şimdi hadi bir gün kullandın. Ertesi gün mutlaka yenisini kullanman lazım. Dolayısıyla beş tane maske yetersiz. Yani bu süreçte aslında şöyle bir şey yapılabilirdi. Ee, devlet evet maskelerini bedava verebilirdi ama bu süreçteki bu aksaklıkları önlemek adına maske satışı devam edebilirdi. Belirli bir tavan fiyat üzerinden e, belirlenerek yine eczanelerden olmak kaydıyla e, maske satışları e, devam etseydi e, bu sorunların birçoğu yaşanmayacaktı.
Hı hı.
Şu anda gitmeyen iller, gitmeyen ilçeler bu mağduriyeti yaşamayacaktı açıkçası.
Hı hı.
E, ama bu, tabii bu süreçte vatandaşla e, eczacılar da e, karşı karşıya kalıyor ama şimdi e, eczaneler olarak bu sürecin başından beri gerçekten tüm meslektaşlarımız özveriyle, meslek aşkıyla, yaptık ettikleri yemine sadık kalarak canla başla çalışıyorlar e, Senem Hanım. Bunun bir kere bilmesini istiyorum.
Hı hı.
Bakın e, bu maskelerin, şimdi maskeler geldi eczanelerimize. Bakıyoruz e, kirli çıkan olabiliyor. E, ipi kopuk olan hatalı maskeler olabiliyor. Eksik çıkıyor maskeler kutuların içerisinden. Emin ol, ve bu maskele, maskeleri bir paketle göndermişler. Biz bunları emin olun birçok meslektaşım Tamamen kendi inisiyatifinde beşerli poşetler haline bölüp en hijyenik koşullarda hastalarına e, teslim etmeye çalışıyorlar. Ve bu eksikleri de yine emin olunuz kirli çıkanın yerine, ne bileyim eksik çıkanın yerine kendi elimizdeki maskelerle tamamlayarak veriyoruz. Yani eczacılar burada gerçekten tüm meslektaşlarımı ben e, kutluyorum. Özellikle bu pandemi sürecinin başından beri. Bakın birçok otorite tarafından, sağlık otoritesi tarafından sağlık çalışanı bile kabul edilmedi e, eczaneler. Bir dezenfeksiyon işlemi yapılmadı.
Evet.
Eczanelerimize bir koruyucu ekipman desteği sağlanmadı. Henüz şu ana kadar bir ekonomik destek yok. Kağıt reçete olayı şey yapıyor, bulaş riskini arttırıyor. Kağıt reçete olayından tamamen vazgeçilmesini istiyoruz.
Dijital ortamda olmalı.
Test yapılmasını istiyoruz. En önemlisi test yapılmasını istiyoruz.
Evet.
Bütün eczacılarımıza ve eczane çalışanlarımıza.
Ee, Sayın Özgen, bugüne kadar kaç eczacı kaybı var?
Tabii bu süreçte... Buyurun.
Çünkü eczacılardan da kovid on dokuza yakalanıp ne yazık ki tedaviye yanıt veremeyen ve hayatını kaybedenler var. Yani onlar da bir sağlık çalışanı nihayetinde aslında.
Evet, evet. Ee, ne yazık ki ben meslek şehidi olan bütün meslektaşlarımı e, bir kere daha saygıyla, rahmetle anıyorum. Camiamızın tekrar başı sağ olsun diyorum. Şu ana kadar beş tane meslektaşımız e, hayatını kaybetti.
Evet, başımız sağ olsun.
E, İstanbul'da özellikle tedavi e, gören şu anda meslektaşlarımız var hastanelerde, Türkiye'nin çeşitli yerlerinde. E, ben e, bu süreçte e, meslektaş en az kayıpla, e, hatta hiç kayıp olmadan atlatmayı e, e, ümit ediyorum bu süreci. E, çünkü gerçekten meslektaşlarımız büyük risk altında. Cephenin en önünde savaşıyoruz. Bütün sağlık çalışanları da olduğu gibi e, cephenin en ön safında e, savaşıyoruz ve kendi tedbirlerimizi de kendimiz alıyoruz. Bunu tamamen kendi özverimizle ve fedakarlıkla e, yapmaya çalışıyoruz ve yapıyoruz. Seve seve yapıyoruz Senem Hanım. Seve seve yapıyoruz.
Hı hı.
Mesela bakın bu maske dağıtımı konusunda şöyle de e, sorunlar e, çıkıyor. Dün bir ara sistemde çalışmama oldu. E, sistemde aksama oldu. Bu sefer ne oluyor? Eczanelerin önünde kuyruk oldukça fazla olarak arttı. Kuyruğun artması bulaş riskini arttırıyor. Bu arada ilaç almak için gelen e, hastalarımız var. E, onlar da aynı kuyruğa giriyorlar. E, burada hasta bir halde bu kuyrukta bekliyorlar. Gelen maskeler saat iki buçuk üç gibi bitmeye başladı eczanelerde. Bu sefer tükendikten sonra e, hastalar eczane eczane dolaşmaya başladılar.
Evet.
Ki dediğim gibi yine bu en kritik süreçte, e, salgının en akut döneminde maalesef bu tip olumsuzlukları e, yaşadık Senem Hanım ve yaşıyoruz.
Aslında eczaneye gidecek vatandaş maskesini alacak, hemen evine dönebilecek bir şekilde olması lazım ama eczane eczane gezmek zorunda kalıyor. Çünkü size gelen stokları anladığımız kadarıyla talebi karşılamıyor.
Evet.
Talebi karşılamıyor.
Günlük beş yüz tane maske geliyor.
Hı hı.
E, beş tane maske veriyoruz. Yani dolayısıyla bir eczaneden yüz kişiye bir günde maske verilebiliyor. E, eczanenin konumuna göre de e, yoğun olan yerlerde hemen tükendi tabii e, maskeler ve hasta da e, eczane eczane dolaşmak zorunda kaldı.
Evet, matematiksel olarak böyle. Şimdi bazı vatandaşlarımızın akıllarında soru işaretleri oluyor. Ee, bana çok mantıklı gelmedi aslında. İşte parti ayırıyorlar, siyaset sokuyorlar. Ben gidiyorum maske istemeye, bana vermiyor, bir başkasına veriyor diyor. Böyle bir şey yok efendim. Bakın pazartesi günün, salı günü, on dördü salıydı değil mi Barış Bey?
Evet.
on dördünde geliyor, öncelikle merkez eczanelere öğleden sonra dağıtımı yapılıyor. Sonrasında bugün ilçelere gönderiliyor. Yani şu anda hali hazırda İlçelerde olup da maske temin edemeyenlere buradan duyuralım. Bugün dağıtımı yapılıyor ilçe eczanelerine. Yani bu işin açıklanmasıyla eczanelere maskelerin ulaşması arasında neredeyse sekiz dokuz günlük zaman dilimi var. Biraz anlayış, sabır diyelim. Zaten evden çıkmamanız gerekiyor efendim. Ben hep şunu da söylüyorum. Bu çok hazırlıklı olduğumuz bir süreç değildi. Böylesi bir salgını çok öngöremedik aslında. Dünya olarak çok öngörülemedi ki bu kadar hızlı yayıldı. Ee, birini suçlamak çok kolay, eczacıları suçlamak ya da sağlık çalışanlarını suçlamak çok kolay ama risk altındalar efendim eczacılar da. E, birazcık bir ne bileyim bir bandana, bir eşarp takıp da çıkabiliriz de aslında. Bizim vatandaşımız da çok sabırlı değil. Değil mi?
Şimdi şöyle Senem Hanım, aslında süreci şöyle bir incelediğimizde, yani pandemi sürecini, dünya çapındaki pandemi sürecini incelediğimizde biliyorsunuz ilk önce Çin'de, Çin'in Wuhan kentinde başladı bu pandemi süreci.
Evet.
Daha sonra Güney Kore, oradan İran, daha sonra Avrupa'nın merkezine kaydı. Özellikle İtalya, İspanya, daha sonra Amerika, en son Türkiye'ye geldi. Aslında biz bu süreçte e, kötü başlamadık sürece. Yani ülke olarak Oca, Ocağın yirmisinde mesela bizim bilim kurulumuz kuruldu.
Hı hı hı.
E, bilim kurulunun aldığı, verdiği tavsiyeler doğrultusunda, alınan kararlar doğrultusunda Türkiye'ye e, virüsün girmesi de e, gecikti. Buraya kadar her şey çok güzeldi. E, işte biz bu arada bütün bu uygulamaların hazırlıklarını da yapmamız, yapmış olmamız gerekiyordu. Bizim şimdi e, buradaki en büyük eksikliğimiz aslında şu: salgınla beraber Çin e, ve salgının yayıldığı diğer ülkelere biz yüklü miktarda e, maske ihraç ettik biliyorsunuz. Daha sonra on bir Mart'ta Türkiye'de vaka görülmeye başladıktan sonra da elimizde e, maske stoğunun yeterli olmadığı görüldü.
Evet.
E, ve bu ihracatlar durduruldu. E, burada tabii üreticilerden kaynaklı olarak maske fiyatları fahiş şekilde arttı. Biz eczaneler olarak üç liraya, üç buçuk liraya maskeler aldık ve çok cüzi karlar koyarak vatandaşlara ulaştırmaya çalıştık. Takdir edersiniz ki eczanelerde biz her ürünü eczanemize de sokamayız. Ez, mutlaka eczanemize giren ürünün belli bir kalitesi, belli bir standartları içinde olması gerekiyordu.
Evet.
Biz de bunları tabii ki vatandaşlarımız için tedarik ettik. E, fakat işte burada e, hani kara borsacılıkla mücadele edemeyenlerin, işte bu maskelerin kontrolsüz şekilde yurt dışına ihraç e, edilmesine engel olamayanların maalesef suçu eczanelere, bu fahiş fiyatlardaki suçu eczanelere attığını gördük. Halbuki biz eczaneler olarak Dediğim gibi üç liraya, bir liraya aldığımız şeyi on kat, yirmi kat, elli kat misli fiyata eczanelerimizde tedarik edebildik. Ve inanın çok çok cüzi karlarla e, vatandaşlarımıza sunduk. Hatta ve hatta burada bununla ilgili olarak meslektaşlarımıza e, ağır cezalar, denetlemeler sürekli geldi. Ben bundan da bir an evvel vazgeçilmesini istiyorum. E, eczanelerimiz, hakikaten eczacılarımız, eczanelerimiz şu pandeminin başından beri canla, başla, ettikleri yemine sadık olarak e, mükemmel bir hizmet sunuyorlar. E, ben hepsine tekrar e, bütün meslektaşlarımıza e, hassasiyetlerinden dolayı teşekkür ediyorum. E, ve biraz saygıyı hak ettiğimizi düşünüyorum açıkçası Senem Hanım.
Hı hı. Evet. Peki bu hafta sonuna kadar bu ihtiyaçlar e, normale döner mi? Yani vatandaş hem illerden hem ilçelerden alabilir mi maskelerini? Gerçi bakıyoruz da şimdi on gün için beş maske çok da e, tatmin edici bir rakam değil. Tek kullanımlık olmaları da ona keza. Ama en azından bu hafta sonuna kadar almaları gereken hakları olanı alabilecekler mi?
Küçük bir hesap yapalım Senem Hanım şimdi. Ee, İzmir merkezde e, bin üç yüz tane eczanemiz var. Ee, burada günde her eczaneden yüz kişiye maske verebiliyor. Yani şeyler, stoklar beş yüz paketler şeklinde, yani beş yüz e, maske geliyor biliyorsunuz günlük eczaneye. E, ki dün mesela dün gelmedi. Salı günü geldi, bugün yeni geldi. Bir gün mesela arada boşluk da var ama biz her gün geldiğini farz edelim. beş yüz tane maske gelsin e, ve bir milyon üç yüz bin e, de şey e, burada bin üç yüz tane eczanemiz var.
Hı hı.
yüz kişiye yüz otuz bin, günde yüz otuz bin vatandaşa biz İzmir merkezde maske temin edebiliriz. on günde beş tane.
Evet.
Şimdi İzmir'in bu merkezdeki nüfusu üç üç buçuk milyon civarları. üç milyon diyelim biz buna. yirmi yaş altı altmış beş yaş üstü evlerinde bir buçuk milyon diyelim dışarıya çıkan ve maskeleri almaya hak kazanan. bir buçuk milyonu yüz otuz bine böldüğümüzde en az bu işi, yani bütün herkese bizim maske ulaştırmamız on bir on iki gün e, sürmek sürecek zaten yani. Görünen o. Kaldı ki şöyle de aksaklık oldu mesela.
Küçük bir hesap. Evet.
Dün ilçelerdeki vatandaşlarımıza da e, mesajlar ve kodlar gitti. Ya ben biliyorum Kemalpaşa'dan Bornova'ya vatandaş evinden çıkıp maske almak için Bornova'ya gitti. Ama böyle şeyleri de e, yaşıyoruz.
Yaşayabiliyoruz.
Mesela tabii tabii mesela ben Bodrum özelinde e, geçen gün e, haber okudum. Şimdi yüz elli binlik Bodrum'un nüfusu beş yüz bin olmuş. Dolayısıyla şimdi buraya gidecek e, maske sayısı belli.
Evet.
Dolayısıyla bu tip aksaklıklar e, maalesef e, söz konusu.
Olabiliyor.
Yani burada yapılacak tek şey, çözüm şu. E, evet, hakikaten devletin vatandaşa ücretsiz maske vermesi çok yerinde, çok güzel bir karar.
Ama bunu yaparken e, parayla maske satışında bir tavan fiyatla iki milyon, iki T L gibi mesela, tamam mı? Bir tavan fiyatla, gerçekçi bir tavan fiyatı olması lazım. Yoksa aynı sorunlar tekrar devam eder. Buradan tekrar isteyene ücretli maske de satışının olabilmesi lazım. En azından, en azından bütün Türkiye'ye, aynen en azından bütün Türkiye'ye dağıtım gerçekleşene kadar bunun bu şekilde e, yapılması şart.
Geçici bir süre değil mi? Geçici bir süre.
Bugünden itibaren yapılması şart.
Bence şimdi de geç değil. Çünkü beş maske on gün için yeterli olmayacaktır.
Evet.
O yüzden insanların bunun dışındakileri kendi paralarıyla daha cüzi rakamlara alabilmeleri için hem de sizler yatırım yaptınız, parayla maske aldınız satılacak diye. Onlar da şu anda elinizde kalmış oluyor.
Kesinlikle doğru, haklısınız.
Marketlerin, eczanelerin hep bu şekilde. Ee, buna da bir çözüm getirilmiş olur.
Evet.
En azından mağduriyet, karşı taraflı mağduriyet giderilmiş olur. Bir şey soracağım. yirmi ile altmış beş yaş arasındaki bütün vatandaşlara hiç başvuruda bulunmadan kod gidecek mi?
Kod gidecek ama şöyle de bir problemimiz var Senem Hanım.
Hı hı.
Mesela bir ailenin e, de üç cep telefonu var diyelim ve bir kişinin üzerine kayıtlı.
Hı hı.
Şimdi böyle bir aileye bir tane e, şey gidiyor, kod gidiyor.
Hı. Hak kazanıyor.
Dolayısıyla üç kişiye beş maske oluyor on günde.
Oo.
Hani bunun da mesela işte bakın burada da bir şeyimiz var. Ve en çok mağdur olan kesim kim biliyor musunuz Senem Hanım? altmış beş yaş üstü kanser hastaları ve kanser hastalığı gibi bağışıklık sisteminin e, çok düşük olduğu, kronik hastalığı olan hastalarda çok büyük problem yaşıyoruz. Bunlarla ilgili de e, vakaları görüyoruz. Mesela dün yine bir Ayvalık'tan e, altmış beş yaş üstü kanser hastası e, Bursa e, Şehir Hastanesi'nde tedaviye gidiyor e, ve maske bulamıyor. Maske tedarik edemiyor.
İşte ben onu soracağım. altmış beş yaş üstü evden çıkmasın diyoruz ama altmış beş yaş üstü de kronik rahatsızlığı olan olabilir.
Evet.
Dediğiniz gibi kanser hastası ya da tedavisi devam eden hasta olabilir.
Tabii tedavisi devam edenler var.
Şimdi böyle mesajlar da geliyor. Biz nasıl çıkacağız, bize maske verilmeyecek mi diye. Bu da bir e, aslında yanlış gibi geliyor bana. Evden çıkmak zorunda olacakları durumlar olabilir. Hastaneye gitmeleri gerekebilir en önemlisi.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Kesinlikle haklısın.
Bu durumda maske yok.
Bu da büyük bir sorun. En büyük sorunlardan birisi aslında şu anda.
Peki bu kod her seferinde gidecek mi? Şimdi on günlük geldi bana beş tane maskem. Pardon.
Evet.
Evet, on günlük beş maskem geldi.
O, evet. O.
Sonra bir daha kod gelecek mi?
Size kod geldikten sonra, eczaneden maskelerinizi temin ettikten sonra, bir sisteme girdiğinizden itibaren on gün sonra yeni bir kod gelecek.
Hı hı. Ha, bu e, aslında
Ha, siz bu süreçte maskenizi almadıysanız, temin etmediyseniz eczaneden, temin edene kadar kod gelmeyecek.
evet, e, ilaç sistemi gibi aslında. Hani bazı ilaçları doksan günde bir alabiliyoruz ya, heyet gerektiren ilaçları aynı.
Tabii. Aynen.
Sizin sisteminizde bizim kaydımız olacak.
Aynen.
Siz oradan takip edeceksiniz.
Aynen.
Tekrar tekrar kod beklemeyeceğiz.
Aynen öyle, aynen öyle Senem.
Ama yaşanan sıkıntılar çok barizdir efendim. Maske sayısı yetersizdir. altmış beş yaş üstü de maske istiyor ücretsiz en azından. Evet, biliyorlar evlerinden çıkamazlar, yasak, ama hastaneye giderken en azından kullanabilecekleri, tedavisi devam edenler olabilir.
Tedavileri devam ediyor.
Özellikle kanser hastaları. E, çok önemli çünkü onların e, tedavileri beklemez. E, bunun haricinde e, bir de bir kuyruklar çok büyük sorun.
Evet. Kuyrukların oluşması büyük sorun bu arada.
Bunun nasıl önüne alıyorsunuz eczanelerde? E, o sosyal mesafe korunabiliyor mu şu anda?
E, maalesef korunduğu söylenemez Senem Hanım. Hani biz elimizden geldiğince uyarılarımızı yapıyoruz.
Hı hı.
Artı mesela şimdi tabii hem e, eczane personelimiz hem eczacılarımızda da e, açısından da bulaş riski çok fazla burada. Mesela kimisi e, cep telefonuna gelen mesajı e, bakamıyor, bize veriyor, biz alıyoruz kendilerinden. E, burada bir bulaş riski söz konusu.
Tabii, tabii.
Kuyrukta hastaların işte sosyal e, mesafeye, fiziksel mesafeye e, riayet etmemesinden dolayı bulaş riski söz konusu. Eczane eczane dolaşmasından dolayı e, bulaş riski söz konusu. E, hasta hasta ilaç bekleyenlerin e, ilaçlarını almak için gelen vatandaşlar açısından bulaş riski söz konusu. E, bu tip maalesef sorunlarımız var şu anda. E, ve ben şöyle e, yaptığım incelemelerde şunu da gördüm. E, şu anda e, devletin e, maske e, potansiyeli günlük iki iki buçuk milyon e, civarlarında e, diye bir bilgi geldi. E şimdi kırk milyon e, insan var. E, pardon seksen milyonluk bir nüfusta yirmi yaş altına altmış beş yaş e, üstünü çıkarttığımızda kırk milyon vatandaşa maske ulaştırılacaksa e, günde bir kere kullansa kırk milyon maske eder.
Bir yarı yarıya olur, evet.
E, en azından dediğim gibi piyasanın tamamen maskeyle e, dağıtımını, daha doğrusu maske tedariği yapılana kadar bir geçiş sürecinde, en azından geçiş sürecinde e, yine eczanelerden ücretle maske satışının devam etmesi lazım. Gerçekçi bir tavan fiyatla.
Evet, buradan sizin sesiniz olalım. Öncelikle e, eczacılar da, eczanelerde olan e, çalışan kişiler de birer sağlık çalışanı gibi görülmeli efendim. Çünkü en rahat ulaşabildiğimiz noktalar, bulaşının da en fazla olabileceği noktalar, hayati tehlikeleri var.
Kesinlikle.
Test yapılmasını istiyorlar kendilerine de belirli zaman aralıklarıyla.
Evet.
Maske sayısında sıkıntı var.
Aynen.
E, çünkü vatandaşla yine birebir maske kısmında yüz yüze gelen kişiler yine eczacılar. Buradan yetkililere biz seslenmiş olalım. Bakalım ne gibi önlemler alınacak. Bir sonrasında da e, ne yazık ki e, kırk milyona ne kadar maske dedik? Ne kadar maske? İki buçuk, iki buçuk milyon mu?
Yani günlük şu anda kapasitesi iki buçuk milyon civarlarında diye biz duyduk.
Evet, yani sayılar çok ortada.
Halbuki günlük kırk milyon maskeye ihtiyaç var şu anda.
Ve şu anda elinde e, bu maske süreci başladığında satın alıp satmak üzere satın almış ve buna belli bir sermaye yatırmış olan hem eczaneler hem marketler var. En azından kısıtlı da bir süre olsa bu geçiş kısmında toparlanana kadar, bu dağıtım tam oturana kadar e, sabit bir fiyatla satış hakkı da verilmeli ki hem vatandaş mağdur olmasın hem de sizler.
Tabii. Tabii.
Değil mi efendim?
Bu mağduriyet de giderilmiş olur dediğiniz gibi Senem Hanım.
Hı hı. Hı hı.
ve de hakikaten bu süreçte eczanelerin birinci basamak sağlık kuruluşu olarak e, nasıl vazgeçilmez yerler olduğunu da e, bütün toplum olarak görmüş olduk. Onun için lütfen e, yetkililerin, siyasi otoritenin eczacılarına da sahip çıkmasını e, diliyoruz, ümit ediyoruz.
Evet. Evet. Evet, bizim de ümidimiz bu yönde. Aynı zamanda küresel salgının en kısa zamanda e, dünyadan çıkmasını istiyoruz tabii ki. Sadece ülkemiz demeyelim. Dünyada da bu pandeminin sona ermesi en büyük dileğimiz.
Kesinlikle, kesinlikle.
En azından eczacıların yaşadığı sıkıntıları dile getirmiş olduk. Vatandaşlarımız da zannediyorum bu programı izleyenler e, hangi aşamalardan geçildiğini görüp birazcık daha anlayışlı olabilirler diyoruz. E, herkes haklı. Siz haklısınız, vatandaş haklı ama uygulamada bazı problemler oldu.
Evet. Tabii, tabii.
İşte o oturana kadar maske satılabilir.
Evet.
Bence de. Ben de aynı kanaatteyim. Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum fırsat verdiğiniz için. İyi yayınlar diliyorum. Çok sağ olun.
Sağ olun, var olun. Hoşça kalın efendim. Evet, dün bir deprem uzmanını konuk almıştım biliyorsunuz. Sayın Hasan Sözbilir bizi bilgilendirdi İstanbul depreminin ardından. İstanbul'da olan depremin iki bin on dokuz yılının sonlarındaki o Manisa